That is the feeling.
Can I just take him?
She can bite you, it's very bad also.
No, maybe no.
Oh my god.
I'm just gonna take her.
But she can bite.
That's really fast.
Tam uzun zamandır muson yağmurlarından kurtulduk demiştim. Gene geldi. <laughs> Yağmurun en güzel yanı arkadaşlar, buradaki bahçedeki görüntüyü daha da bir güzelleştirmesi. Şu anda onun keyfini çıkartıyorum biraz. Şurada bir saksı var. Saksının dizaynı aşırı derecede garip. <laughs> Bir yüz var. Şuradaki. Şu gördüğünüz. Yürüyorum. Bugün hikaye günü arkadaşlar. Şimdi Lena Güney Afrikalı arkadaşımızın mekanına gitti. Ben de <laughs> oraya gitmeye çalışıyorum. Bu aralar e, Sri Lanka devleti turizm yokken şu anda buralarda yolları yapmaya karar verdi. Etraflar tamamen dağınık. Şu anda sallana sallana Lena'nın yanına gidiyorum. <laughs> Mekanda bugün kadınlara özel bir promosyon varmış. Sadece on ile on iki arası açık zaten. O da çarşamba günleri. Ee, bir kahve alana bir kahve bedava. Lena da hemen atladı tabii, kahveyi seven biri olarak. <laughs> Okay, bye. Bye bye. Bye. Lena burada bir yerde olmalı. Have you seen a blonde girl? Yeah. Thank you. <laughs> uh, just working. Lena bugün ilk kez yanına bilgisayarını almadı. Bilerek insanlarla biraz muhabbet etmek için. Şu anda onu böyle gördüğüm için ben mutlu oldum. Yanında üç tane kızla beraber muhabbet ediyor. Süper valla. Süper. <laughs>
I'm from Ukraine.
Ukraine.
Yeah.
I'm
Australia.
Ee, herhalde bu buluşma sadece kadınlara özel. Benim katılma hakkım olup olmadığını bilmiyorum. Çaktırmadan bir soracağım Lena'ya. <laughs> Is it just for girls or I can join?
Yes, it's for girls.
No. Oh, okay. That's why he, he Jeremy was like that. Okay, I'll just be around then.
Yeah, yeah. I came, there was just girls. I said, mm, is it just for girls? <laughs> My boyfriend should come. <laughs>
That's okay. <laughs> Evet, sadece kadınlar için buluşmaymış. O yüzden fazladan bedava kahve veriyorlar. Ben şöyle kendime bir yer bulacağım. Etrafta belki Josh stüdyoda müzik yapıyordur, onu dinleriz. Dur bakalım.
All along, I was already ready to go. I guess you just didn't know. And now I'm back doing all that I wanted. I'm gonna finish all the things that I started.
A chicken back. Let me fast. That was quick. Bravo. But she broke my dress.
Lena'yı kediden kurtardım. Uh, half kilo.
Half kilo.
Yes.
Fiber
Bizim balıkçı.
Buy a couple avocado.
Yes. Lena ile uzun zamandır çarşıya çıkmıyordum. Çarşıya çıkmışken normalde yaptığımız bütün rutinleri yapıyoruz. Meyve cenneti. Avocado paradise? You can say fruit paradise here.
Fruit paradise, yeah. But because we can't buy good avocado all the time, here he will always pick for us good one.
Yeah. He has the best. <laughs> Perfect. Bye bye bro.
Bye bye.
<laughs> We got our juice. Bye guys.
Money, money.
Money, money? That's bad. You should not ask money from people. That's bad. Çocuk bizi yürüyen para olarak görüyor herhalde turist olunca. <laughs> Money money diyor böyle. <laughs> Allah'ım ya. Büyük ihtimalle daha önce birkaç turist para vermiş de olabilir. Maybe someone already gave them some money.
Or maybe their parents talking about them. No tourists, no money. <laughs> Where is it?
There. Yılan var şurada. Şurada kocaman yılan var. Babe, go back. No, it's not cobra. It's inside the bushes. Az önce burada gördüğümüz en büyük yılanlardan birine denk geldik ya. Az kalsın basıyordum bir de. <laughs> Şaka gibi ya. Vallahi kocamandı.
Bugünün hikayesi arkadaşlar, bundan tam on beş ay önce geçiyor aslında ama bundan bir iki buçuk yıl öncesiyle de bağlantılı. Şimdi anlatınca anlayacaksınız. <laughs> Önce Lena'nın şu harika çizimiyle başlayabiliriz. <laughs> İlk olarak burada arkadaşlar Dreams, hayaller ve iki bin on sekiz yılı yazıyor. Türkiye. O zamanlar Antalya Olimpos'ta yaşıyorduk Lena ile beraber ve kendimize bir tane görsel tahta oluşturmak istedik. Görsel tahta da yapmak istediğin şeyleri sana sürekli hatırlatacak bir şey. Duvarına koyabileceğin ya da bir panoya yapabileceğin. Biz onu o gün duvara yapmıştık. Şurada bir şey var. Ve ada yazıyor. Island. Buradaki island, ada arkadaşlar aslında işin biraz komik tarafı. Biraz resim yoktu bu panoda ve ben resim eklemek istedim. O sıra Asya'daki güzel noktaları araştırıyordum. Onlardan biri arkadaşlar Phi Phi Adası'ydı. Orada çok güzel bir fotoğraf buldum. Dedim hadi bunu da koyalım. Belki bir gün oraya da gitme fırsatımız olur. Yıllar sonra arkadaşlar biz Malezya'da yaşarken Lena'ya bir vize kaçışı yapmamız gerekiyordu. Bu da Lena'nın vizesi orada otuz gündü. O bittiği için bir ülke değiştirip geri gelmemiz gerekiyordu. Diyoruz işte nereye gidelim, hangi ülkeye geçelim Malezya'dan, hangisi daha rahat ve kolay olur. O sırada Krabi adında bir şehre, Tayland'ın Krabi şehrine yetmiş beş T L'ye bilet bulduk ve uçtuk.
Finish all the things that I started. If I'm being honest, I just didn't let it show. But turns out all along I was already ready to go. Ready to go. Ready to go.
Biz Krabi'yi yolculuk boyunca hiçbir şekilde planlamamıştık arkadaşlar. Tamamen plansız bir şekilde gerçekleşen ucuz bilet bulu-, bularak gittiğimiz bir şehirdi. Ama biz orada bu mekanı görme şansı yakaladık. <laughs> Böyle komik bir hikaye oluştu bir anda. Biz oraya koymuştuk. Çok isteyerek koymamıştık aslında. Sadece biraz daha görsel, e, niteliği katmak adına benim ufak araştırmamdan sonra gördüğümüz, koyduğumuz bir görseldi. Gideceğimizi de tam anlamıyla planlamamıştık ama bir şekilde onun orada olması, bizim bu yolculuğa çıkıp bu istekle, motivasyonla bir şeyler yapmamız bizi bir şekilde oraya yönlendirdi arkadaşlar ve <laughs> yıllar sonra biz bu mekanı da bulduk. Şimdi diğer hedeflerim için çalışma sürecindeyim hala. Tabii ki ne zaman ulaşacağım bilmiyorum ama ben çalışmaktan sonuçta keyif alıyorum, süreci seviyorum. Bir gün ulaşacağıma inanıyorum. <laughs>
Out, I'm coming. Look out. I'm a dangerous man. Yeah.
Burası benim yaşadığımız köyde favori mekanım olmaya başladı arkadaşlar. Bir gün daha detaylı bir parkur videosu yaptığımda burayı özellikle kullanacağız. <laughs> Hikaye anlatmak için de tam bir stüdyo oldu benim için. <laughs> Buranın ne olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Birkaç bölüm önce göstermiştim arkadaşlar. Birkaç bölüm diyorum da en az altı yedi olmuştur. <laughs> Tamamen terk edilmiş. Sahilin karşısında bir bina. Şuraya bakın. Manzaraya bakın.
Bisikletimi şuraya park etmiştim. Zaten terk edilmiş bina da hemen şurada. Hey! <laughs> Zoe! I told you before but I'm telling again. People really like you.
Thank you.
<laughs> Yeah.
Nice to know.
Do you want to put your Instagram?
What, my Instagram now?
Yeah.
Zoe underscore run.
Okay. <laughs> Evet, yazdık Instagram'ını. Lütfen arkadaşlar kötü, farklı, değişik tarzda e, direkt mesajlar atmayın. Bizi burada mahcup edersiniz. <laughs> Ferrari'me bindim. Yolculuğa çıkıyorum.
Hi.
You going to school?
No class.
Our class.
Yeah.
Okay. Your father beat me yesterday.
Yeah.
Today I have to win.
Yeah, you try to win.
Yes. I feel good.
Yeah.
Yeah. Yeah,
So I'm black or white? Black.
you are white.
I'm white. Okay.
Nice.
One. Oh, nice. Very nice. Ah, thank you, thank you. S T T. One.
One.
Haha, yes. Yes.
Hey.
Oh no. Onun üç tane taşı kaldı, benim üç tane taşım kaldı. İkimizin de tek bir taşı kaldı. Kırmızı için oynuyoruz. Yes. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Gene kaybettim. You're amazing. Perfect. Perfect. Hyundai. Burada vlogu bitiriyorum ben. <laughs> Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz YouTube'un kutsaması için beğen butonuna basmayı unutmayın. Güle güle.